İnsan Kaynakları Yönetim Sistemi Modül Tanıtımı altıncı Bölüm. P G S Personel Geliştirme Sistemi. Personel eğitim ihtiyacının performans çıktıları ve taleplere göre belirlenmesi, ihtiyacı karşılayacak eğitimlerin planlanması, planlanan eğitimlerin uygulanması ve uygulanan eğitimlerin etkinliklerinin ölçülmesine yönelik bir yazılımdır. Personele verilen eğitimlerin verimliliği izlenebilmektedir. Bölüm ve çalışanlar tarafından da eğitim ihtiyaç talebi oluşturulabilmektedir. P G S faydaları: Çalışan gelişimini sağlayarak performanslarına olumlu etki sağlar. Eğitim yönetiminde maliyet, süre ve etkinliği sağlar. Kurumun devamlılığını sağlayacak yapıyı oluşturur. Şirket entelektüel sermayesini arttırır. Çalışanların firmaya ve işine uyumunu arttırır. Eğiticilerin eğitimini sağlar. P G S hangi modülleri içerir? bir. Eğitim ihtiyaç belirleme sistemi. iki. Eğitim planlama ve programlama sistemi. üç. Eğitim uygulama sistemi. dört. Eğitim etkinlik değerlendirme ve raporlama sistemi. beş. İ S G eğitim izleme ve uyarı sistemi. altı. Hizmet içi mesleki eğitim değerlendirme sistemi. P G S uygulama süreci. Eğitim ihtiyacının belirlenmesi. Eğitim yönetiminin ve eğiticilerin seçimi. Eğitimin planlanması ve uygulanması. Eğitimin etkinliğinin ölçülmesi. Erkay Teknoloji Geliştirme.